O ses kaydını evet, o ses kaydını yayınlayacağız şimdi. Şimdi Osman diye birinden tabii ki haberdardık. Daha doğrusu işte şey günü, sezon finali yaklaşınca zaman ya o sıralarda haberdar olduk. Son bir ayda falan. Şimdi olayı araştırmaya çalıştık. Osman'a ulaşamadık bir türlü. Buran annesi burada biliyorsunuz, abisi burada. Fakat sonrasında Seher ısrarla abisinde olduğu gibi Osman'la konuşmayın, Osman konusunu açmayın, açarsanız ben bu olayı aydınlatmayacağım, gideceğim falan deyince biz de ne olduğunu bir anlamaya çalıştık. Seyri daha farklı bir gözle gözlemlemeye çalıştık. O soruları o yüzden sormaya çalıştık. Seher'e. Bak Didem yine sorular soruyor Seher. Kocanın katilinin bulunması için bu Didem yine bu yayını yapmaya devam ediyor. Bu arada aldığımız bazı bilgiler var. Onları yeri ve zamanı gelince açıklayacağım. Her şeyi zaman içinde açıklıyoruz çünkü. Osman'la kocası öldü. Bekle dur lütfen. İyi misin sen Bediye Hanım? Kötü müsün?
Dışarı çıkacağım ben.
Bir Bediye Hanım'ı dışarı alalım lütfen. Bir Mehmet Bey sen kal. Ve orada kocası öldürüldükten bir ay sonra Osman'la görüşmeye başlıyor. Hadi bir nolu Osman'la Seher'in o ses kayıtlarını dinlemeye önce bir hazır mısın? Merak edeceğim. Merak ediyorum ya. Sen bunların arasındaki bir şeyler olduğunu Afyon'a geldikten sonra mı öğrendin?
Hiç öğrenmedim.
Ay.
Burada öğrendim ben.
Ama diyorsun ki altta fotoğraf çekiyordu diyorsun, gönderiyordu.
Onu daha yeni duydum ben.
Burada sezon
Ha onu yeni
Yeni duydum.
tatilinde köye gidince
yeni duydun.
Tatilde evet.
söylediler.
Ha.
Yeni duydum ben.
Seher'le duygusal olarak yakınlaştığı Osman arasındaki bir nolu ses kaydını duymaya hazır mısınız? Seher inanılmaz bir denizle lehçesiyle konuşuyor. Deniz ağzıyla konuşuyor. Bakın Osman'la neler konuşuyor. Gelsin ekranlara.
Alo.
Alo.
Ne diyorsun?
Ne edeyim? Eve geldim. Öyle. Sen ne ediyorsun?
Çay içiyorum sen.
Ya.
Çay. Gofret ama gofret yok.
<laughs> Hayret. 5-10 tane çıkar.
Ne eve gidince arayınca yasaklattıracağım ne diyeceğim?
3 paket 4 paket az. 10 paketi falan çıkarabilirsin diyor.
Yok ya.
Yok ya.
<laughs> Bir şey desene.
Hı?
Milan desene.
<laughs> Demeyeceğim.
Hadi.
Demeyeceğim.
Hadi.
<laughs> Zorlama.
Peki.
Peki. Eve gideceğim, direkt uyuyacağım ya. Mezarlığa gideceğiz şimdi.
Ya.
Eve gideceğim, direkt uyuyacağım. Apo abi bekliyorum işte. Apo abiyle gideceğim.
Onunla da konuştum ya.
Diyorum tarayacağım hepsini.
Ne oldu?
<laughs> Tarayacağım hepsini diyor ama. O iyi değil ya. Apo abi, Apo abi. Hepsini öldüreceğim diyor. İşte ben bulursam size fırsat kalmaz.
Ne oldu?
Ben bulursam diyorum size fırsat kalmaz.
<laughs> Hayır dağıtıyorum Allah'ım. Biri diyor annem alıvereyim, biri diyor şunu alıvereyim. <laughs> Dedim yok bu mahalleye 1000 tane daha alsan yetmez. Ha, Burcun neydi senin?
Tamam devam et, anlat bakayım.
<laughs> Anlatmayacağım işte. Dinleseydim.
Sen bana niye öyle dedin şimdi? Burcun ne diye?
Sen aldın onu da neyse gari.
Tamam hadi. Sen işine bak. Ben gidince ben sana yazarım, tamam mı?
Hı hı, tamam.
Aklım bir de sende kalmaz.
Ne?
Vay.
Neye dua edeyim?
Bana.
Ay ay.
Hadi öptüm, hadi kendine dikkat et.
Sen de Allah'a emanet ol. Kolay.
Biri rahmetlinin Burak'ın karısı, biri de asker arkadaşı. Cinayetten bir ay sonra asker arkadaşıyla, kocasının asker arkadaşıyla tanıştığını söylüyor. Telefonu ulaşmış ve bir süre sonra da aralarında duygusal yakınlaşma başlıyor. Valla özür dilerim bu ifadeyi kullandığım ama tırnak içinde cilveleşiyor Seher Osman'la.
Demek ki daha önce tanışmış Didem Hanım onlar.
Bu arada bilmiyorum, ben soru soruyorum.
Aynen.
Bu arada şu bilgiyi de söyleyeyim. Kocası öldürüldükten sonra bildiğim kadarıyla, yanlışsam tabii ki düzeltirim ekranda. Bildiğimiz kadarıyla Seher'le ilgili bir dinleme yapılmıyor. Seher bu görüşmeden Osman'dan emniyete bahsediyor. Ama ben de şu anda Denizli Emniyetine şunu sormak istiyorum. Soruşturma savcımıza şunu sormak istiyorum. Kocası öldürüldükten bir ay sonra bir cinayetten, kocanız ya da karınız öldürüldükten bir ay sonra biriyle bu kadar duygusal yakınlaşmaya giriyorsanız eğer, bu sizi şüpheli kılmaz mı? Ve cinayet büroya soruyorum. Bu görüşmenin detaylarından Seher'in anlattığı kadar mı haberdarsınız? Yoksa telefon dinlemesi savcımızın talimatıyla yaptınız mı? Bir nolu ses kaydını, az önce verdiğimiz ses kaydını, ibretlik ses kaydını bir kez daha getirelim ekranlara.
Alo.
Alo.
Ne diyorsun?
Ne edeyim? Eve geldim. Öyle. Sen ne ediyorsun?
Çay içiyorum sen.
Ya.
Çay. Boş ama gofret yok.
<laughs> Hayret. 5-10 tane çıkar.
Ne eve gidince arayınca yasaklattıracağım ne
İyi, 3 paket 4 paket az. 10 paketi falan çıkarabilirsin diyor.
Yok ya.
Yok ya.
<laughs> Bir şey desene.
Hı?
Milan desene.
<laughs> Demeyeceğim.
Hadi.
Demeyeceğim.
Hadi.
<laughs> Zorlama.
Peki.
Peki. Eve gideceğim, direkt uyuyacağım ya. Mezarlığa gideceğiz şimdi.
Ya?
Eve gideceğim, direkt uyuyacağım. Apo abi bekliyorum işte. Apo abiyle gideceğim.
Onunla da konuştum ya.
Diyorum tarayacağım hepsini.
Ne oldu?
<laughs> Tarayacağım hepsini diyor ama. O iyi değil ya. Apo abi, Apo abi. Hepsini öldüreceğim diyor. İşte ben bulursam size fırsat kalmaz.
Ne oldu?
Ben bulursam diyorum size fırsat kalmaz. <laughs> Hayır dağıtıyorum Allah'ım. Biri diyor annem alıvereyim, biri diyor şunu alıvereyim. <laughs> Dedim yok, mahalleye 1000 tane alsan yetmez. Ha, Burcun neydi senin?
Tamam devam et, anlat bakayım.
<laughs> Anlatmayacağım işte, dinleseydim.
Sen bana niye öyle dedin şimdi? Burcun ne diye?
Sen anladın da neyse gari.
Tamam hadi. Sen işine bak. Ben gidince ben sana yazarım, tamam mı?
Hı hı, tamam.
Aklım bir de sende kalmaz.
Ne?
Vay.
Neye dua edeyim?
Bana.
Ay ay.
Öptüm hadi, kendine dikkat et.
Sen de Allah'a emanet ol. Kolay gelsin.
Abdurrahman ne düşünüyorsun? Siz daha mezarlığa gitmeden önce o sırada Osmanlı konuşuyor.
Konuşmuş demek.
Kikir diyor.
Emniyet nasıl bunu şey yapmamış abla?
Yani emniyet Osman'dan haberdar. Onu söyleyeyim. Ama böyle bu tonla bu şekilde konuştuğundan haberdar mı zannetmiyorum. Seher her şeyi emniyete söylüyor.
Ben de.
Ama telefon dinlemesi olmadığı için şu anda haberi oldu da gerekeni yapacaklarına eminim.
Demek ki Osman'a
O ayrı bir şey de.
da bizim numaraları veren Seher o zaman.
Tabii o başka kim verecek oğlum? İlk önce onu arıyor.
Mesela bana, anneme ilk Nur'un numarayı.
Bu arada diyor ki Apo diyor, Apo abi hepsini öldüreceğim diyor.
İlk zamanları öyleydi.
Hepsi kim? Seher seni birine mi yönlendirdi?
Kimse. Hayır.
Hepsi derken bu cinayeti kaç kişinin işlediğini düşünüyorsunuz?
Kimse. Kim çıkarsa eli de mesela Seher diyordu, eli değen yardım yataklık eden kim varsa diyordu ya, ben de hepsini ben diyordum.
Peki bunu cinayetten ne kadar süre sonra Seher bu cinayetin bir ya da birkaç kişi ya da birileri tarafından işlendiğini söylemeye başladı? Cinayetten ne kadar süre sonra? Seher sana bir kişi değil bunu 3-4 kişi beraber mi yaptı dedi.
Hatırlamıyorum beni. Yok. Eli değen kim varsa diyor, öyle konuşma yapıyordu.
Yardım yataklık.
Yardım yataklık eden işte bilmiyorum.
Nereden biliyor Seher birileri yardım yataklık ettiğini?
Bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum ki.
Cinayetten 2 gün sonra kayınvalidesine daha kimse Recep'lerden şüphelenmiyorken Recep'in ismini neden söylüyor? Ayşe'ye neden bahsediyor?
Burada da
Onu anneme söylemiş.
Emniyet istediği zaman, Sayın Soruşturma Savcımız istediği zaman bu ses kayıtlarını kendilerine hemen göndeririz zaten.
söyledi bana da.
Bir tane daha ses kaydı var. O da gelsin ekranlarınıza.
Alo.
Ay.
Ne diyor?
<clears throat> Bir şey yapmıyorum. Temizlik yapıyorum.
Biraz hızlı konuşsan sevinirim. Sesi duyamıyorum ya.
Temizlik yapıyorum diyorum.
Geleyim mi yardım etmeye?
Ha gel. Alo.
Tamam. Yoldayım.
Hmm. <laughs> Tamam. Tamam mı? Kapatayım mı?
Arada yok, tamam mı? Ben sizi bırakmam.
Hı hı, tamam.
Sadece HTS kayıtlarına göre, o HTS kayıtlarına da bu arada Osman'ın HTS'sine bakılmıyor. Yani Seher'in HTS, Seher'in telefonuna HTS'sine bakılıyor. Seher'in HTS'sinden Osman'ın ne zamandı Doğanaycığım, onu bir hatırlatır mısın? Bir Denizli'ye değil de Afyon'da bir yerde buluştuklarını biliyoruz. En az ikisinin HTS'lerinden bunu çıkartıyoruz. Hiç böyle Denizli'ye gelmediğini söylüyordu Osman. Ama bir şekilde Seher'le bir yerlerde buluşuyor. Ne kadar ben bu kadarını yapabiliyorum. HTS'ye bakmak gibi bir yetkim yok. Sayın Soruşturma Savcımız artık Denizli Emniyeti ve Cinayet Büro bakacaklar.
Bir ay sonra mı olmuş?
Nerede buluşmuşlar, ne yapmışlar. Anladığım kadarıyla Seher her şeyi anlatmış size, eyvallah. Ama Seher bu kişiyle bu şekilde cilveleştiğinden acaba bahsettim mi?
Anlatmadıkları.
Şimdi mi haberdar oldunuz? Gerçekten acayip merak ediyorum. Yani o dönemde Seher'le ilgili dinleme kaydı yapılmış mı? Ne diyorsun Doğanaycığım? Evet. Bir dakika, ben geleyim, ha Denizli'ye geleyim demiyor, doğru söylüyorsun. Geleyim diyor. Bilgin, evet doğru söylüyorsun. Bu arada 13 Mart'ta saat 16 gibi Seher Afyon'da, Seher'in HTS'sinden bunu biliyoruz. Akşam da 20.15'te Denizli'de. Yani bir ara saat 16'da 13 Mart'ta Seher Afyon'a gidip eğer senin yanına gelmediyse büyük olasılıkla o sırada Osman'la buluştu diye tahmin ediyoruz. Osman da o sırada çünkü aynı saatlerde bazından karşı bazından bakarak onun da Afyon'da olduğunu gördük. Dolayısıyla daha fazla teknik olanaklar Denizli Cinayet Büro'nun elinde. Onlar da gerekeni yapacaklardır. Yani en azından şu ana kadar eksiklikler varsa da tamamlayacaklardır. Bunu da bir şeye dayanarak, bir bilgiye dayanarak söylüyorum ama şu kadarını söyleyebiliyorum. İlknur, teyzesi İlknur da canlı yayında. İlknur, bu ses kayıtlarına ne diyorsun?
İyi yayınlar öncelikle. Ya ilk defa duyuyorum ben de şimdi bunları.
Hı hı. Sence bu bir kadın ve erkeğin nasıl bir görüşmesi bu?
Çok saçma bir görüşme.
Yani saçmadan öte yana sanki iki erkek ve yani hatta bana aşk de diyor, İngilizce bir kelime söylüyor. Love, love de diyor Osman. Osman İngilizce biliyor galiba.
Ya tabii sevgili olmuşlar işte, apaçık ortada. Ama Osman kullanıldığını düşünüyor.
Ha, aradı mı seni?
Evet, konuştum dün.
Ne diyor peki?
Seher beni de kullandı dedi. Hiç yakıştıramadım dedi. Ondan sonra yüzükleri falan satmış dedi. Nasıl bir insanmış bu dedi.
Kendine yakıştırmış mı?
Kendisi acaba aynı fikirdeyim.
Ben oyuna geldim diyor. Oyuna geldim diyor.
Nasıl bir oyuna gelmiş?
Çocuk musun? Çocuk mu bu oyuna gelecek?
Ya işte beni aradı dedi, konuştu dedi böyle güzel konuşmalardan dedi. Ben de o anda boşluktaydım dedi. O yüzden dedi böyle bir şey oldu ama yaptığımı yakıştırmıyorum kendime dedi.
Önce Osman aramıyor mu ya?
Çok pişmanım dedi.
Çok özür dilerim. Önce Osman arıyor zaten İlknur. Sen de bu seyre Osman'a inanıyor musun ya?
Hayır, inandığımdan değil. Ben dün konuştum, telefonlarıma cevap vermiyordu. Sonra bir şekilde ulaştım. Bana bunları söyledi.
Olur mu öyle şey canım? Osman Seher'i arıyor. Sonra artık Seher'e ne diyorsa asker arkadaşı ölmüş, toprağın altına gitmiş, cinayete kurban gitmiş. Katil ortada değil ki asker arkadaşının eşine yazıyor. O da ona yanıt veriyor. Ama
Seher beni kullandı ama onun hayatında başka birisi vardı o zaman diyor. Kim olduğunu bilmiyorum dedi. Bana bunları söyledi.
o zaman mı?
Evet.
Kocası öldürüldüğü sırada bir ay iki ay sonra Seher'in hayatında başka biri daha mı var?
Hayır, biz ikimiz sevgili olduk ya diyor o zamanki şeyde.
Evet, evet, evet.
Hani bana böyle şey yaptı, beni de oyununa kullandı dedi. Başka birisi vardı onun hayatında dedi. Kim diye sordum, onu bilmiyorum, bana söylemedi abla dedi.
O yüzden mi ayrılmışlar?
O yüzden ayrılmışlar. Bu yüzden dedi ben uzaklaştım ondan artık dedi. Uzaklaşmasan dedim sonun olacak mıydı dedim. Hani Burak'la dedim. Yani hiç mi bir şey yiyip içmedin sen dedim. Burak dedi çok iyi bir insandı dedi. Böyle bir kötü bir insan da değildi dedi. Ama dedi Seher'de bir şeylerin olduğunu düşünüyorum dedi.
Seher, Didem bu ses kayıtlarına ne dediğini çok merak ediyor ya. Bağlamak ister misin? Seninle konuşmak istiyorum çünkü.